Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan yeni bir paylaşım geldi. Oyuncu Gökberk Demirci ve Özge Yağız arasında Üç Kız Kardeş dizisinden sonra büyük kriz yaşandı. Özge ve Gökberk Demirci kıskançlık yüzünden sorunlar yaşamaya başladı. Özberk ikilisinden gelen kıskançlık paylaşımı krizi sosyal medyada gündem oldu. Özberk çiftinin yeni ve muhteşem haberleri sizler için kanalımda.